İyi giden şeyin bir sonu vardır. Her kötü giden şeyin de bir sonu vardır. Daha önce görmediğim bir atmosfer vardı gerçekten bugün takım adına. Bugün hep birlikte oturduk. Maçı düşündük, maçı konuştuk, ne yapabiliriz dedik. Ama gerçekten bugün inandık. Geriye düşmemize rağmen hiç bırakmadık, asla pes etmedik. Dediğim gibi bizim için kötü giden bir durum vardı. Bunu düzelttik. Kendimize bir özgüven kazandırdık artık. Devamının geleceğini düşünüyorum. Daha üst sıralara çıkacağız inşallah. Hocamıza armağan etmek istiyorum bu galibiyeti. Çünkü gerçekten çok iyi çalıştırıyordu. İyi bir karakteri var. Geçtiğimiz 6 hafta hiç yaşamaması gereken şeyleri yaşadı. Golden sonra zaten hocamızın yanına gittik. Ben takımı aldım, hocamızın yanına gittik. Bu galibiyeti ona armağan ediyorum. İnşallah onun için ve bizim için tekrar bir yeni serüven başlar diye düşünüyorum.
Soyunma odasında nasıl bir atmosfer var sizin adınıza? Tabii ki bir duygu patlamasının yaşanabileceğini tahmin edebiliyoruz ama senin ağzından da duymak isteriz.
Ya şöyle söyleyeyim, herkesin sesi kısıldı. Bağırmaktan gerçekten bazı arkadaşlarımızın ne dediğini bir anlamıyorduk içeride. Yani çok çılgınca bir ortam vardı. Mutluyuz. İnşallah hep böyle devam eder. Konyaspor çünkü alt tarafları hak etmiyor. İnşallah üst sıralarına tekrar tırmanırız.
Çok zorlu bir mücadeleydi. Uzun süren de bir galibiyet hasreti vardı. Bugün Konyaspor kazanmayı bildi. Neler söyleyeceksin?
Abi öncelikle zaten bugün tek amacımız vardı. Onlar bizim, yani Galatasaray bizim ilk yarıdaki serimizi bozmuştu. Gol yememe serimizi. Bugün tek amacımız vardı. Galatasaray'ın serisini bozmak ve bizim de artık kazanmaya ihtiyacımız vardı. Zaten bilirsiniz dün taraftarlarımız geldi. Onlar hep arkamızda olduğu sürece biz de sahada elimizden geleni yapacağız. İnşallah hep böyle kazanmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Evet.
Takımının galibiyet golünü kaydettin. Çok da güzel bir gol attın.
Evet.
O goldeki vuruşu bize anlatır mısın? Neler hissettin, nasıl vurdun?
Ya neler hissettiğimi anlatamam da abim çok söyledi. Yalvardı yani bana. Bir haftadır yalvarıyor. Kaleye vur, kaleye vur. Ne olur vur diyor ya bir kere benim için dedi. Ya buradan da abime selam olsun. Onun için yani. Bu gol onun için.
İsmi?
Erkan.
Evet, selam olsun.
Abime çok selam olsun abi, teşekkür ederim.
Taraftarın katkısı neydi galibiyette sana göre?
Abi
Hep böyle mi görmek isteriz? Evet.
taraftar hep böyle görmek isteriz abi. Yani hiç susmadılar. Hep arkamızda oldular. Onlar böyle arkamızda olduğu sürece zaten bizi hep itecekler yani. Hiçbir zaman geri düşmeyeceğiz.
Gel.
Sony gel Sony.
Evet.
Yani abi taraftar her zaman yanımızda olsun. Başka bir şey istemiyoruz.
Evet, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sen de önemli bir parçası oldun bu galibiyetin Galatasaray'a karşı, neler söylemek istersin?
Yani her seri bir gün bozulacaktı. Bizim kötü gidişatımız da bir gün bozulacaktı. Galatasaray'ın iyi gidişatı da bir gün bozulacaktı. Bugün İki taraf için de bir taraftan şanssızlığı bozduğumuz için, bir taraftan da seriyi bozduğumuz için mutluyuz. Bunun için çok çalıştık. Takımca çok iyi mücadele ettik. Yedek kulübesi olsun, kadroya giremeyen oyuncularımız olsun, arkadaşlarımız olsun. Takımda bir ruh vardı. İnanılmaz karakter ortaya koyduk ve kazandık. İnşallah bu sefer seri bizden yana olur.
Hücum anlamında çok kuvvetli bir takıma karşı oynadın. Sen de çok iyi bir performans gösterdin. Bu mücadele öncesinde motivasyonunu nasıl sağladın?
Tabii çünkü analizler yapıyoruz. Bireysel analizler yapıyoruz. Hocamız hafta içerisinde birebir grup halinde de olsun analizler yaptırdı bize. Nasıl, ne kadar tehlikeli olduklarını biliyorduk. Ona göre önlem aldık, ona göre çalıştık. Kazandığımız için de mutluyuz.
Evet, Konyaspor'dan Galatasaray'a transfer olan bir Abdülkerim Bardakçı örneği var. Sen de genç bir futbolcusun. Geleceğe dair planların, hedeflerin neler?
Tabii Abdülkerim'le 2 sene yan yana oynadık. Çok sevdiğim, yani kardeşimden öte bir insandır. İnşallah.